Herkese merhaba arkadaşlar, ben 15 Ayn ve sizinle birlikte yepyeni bir tane videoya başlıyoruz. Bu videoda sizlerle birlikte Minecraft Dungeons oynayacağız. İlk videonu Minecraft Dungeons'ta başlatmak istedim. Ve ilk videomuz Minecraft Dungeons'ta nasıl iyi bir oyuncu olabiliriz. Bence en önemli videolardan biri olabilir bu. Çünkü Minecraft Dungeons'ta iyi bir oyuncu olmak gerçekten çok önemli. Çünkü zorluk seviyeleri arttıkça daha güçlü silahlar, daha güçlü zırhlar, daha güçlü artefaktlar ve daha güçlü yaylara ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Ve bunları nasıl bulabiliriz hepsini bu videoda konuşmayacağım. Bazılarını konuşacağım çünkü eğer hepsini konuşursam bu video çok uzun olur. Ve çok daha heyecanlı olmaz. Evet arkadaşlar, öncelikle zorluk seviyeleri var. Şu anda en yüksek zorluk seviyesindeyim. Burada öncelikle oyuna başladığınız zaman default seviyesinde oluyorsunuz. Ondan sonra Arch Illager'ı yendikten sonra Adventure seviyesine geçiyorsunuz. Adventure seviyesinde Arch Illager'ı yendikten sonra ise Apocalypse'e geçiyorsunuz ve bunun da Plus versiyonları var arkadaşlar. Mesela şu anda Apocalypse Plus 25 seviyesindeyim arkadaşlar. Ve bu da en yüksek seviye. Bundan yukarı seviye yok. Ve sizinle bugünkü videomuz nasıl iyi bir Minecraft Dungeons oyuncusu olabiliriz. Şu anda max zırhım, kılıncım, yayım ve artefaktlarım var arkadaşlar. Ben de şu anda birçok eşyalar var fakat şu anda şunları kullanıyorum. Neden? Çünkü bunların bazı açıklamaları var. Mesela öncelikle iyi bir Minecraft Dungeons oyuncu olmak için zırhları söylemiyorum, öncelikle kılınç açısından. En iyi kılıçlardan biri Resolute Tempest Knife. Neden bu kılınç iyi? Çünkü arkadaşlar bu kılınç hem çok az tapılan, az bulunan bir kılınç ve aynı zamanda bu kılınç hızlı bir kılıçtır. Hızlı bir kılınç dediğimiz yani o kadar tam hızlı olmasa bile yine de hızlı bayağı iyi. Mesela şu anda size şunun üstünü gösterebilirim. Bu bir korkuluk. Kampımızdaki bir korkuluk ve bunun üstünde savaşabiliyoruz. Üstüne ok atabiliyoruz. Ve ne kadar hasar verdiğini görebiliyoruz. Mesela 1.525.000 hasar verdi yay. Çünkü ben de yüksek seviyede. Ve şimdi ise kılıca bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kılınç hızlı. Eğer artefaktlar kullanırsam daha da hızlanır. Fakat artefaktların ne olduğunu tam olarak bilmediğiniz için şu anda kullanmıyorum. Artefaktlara gelen videolarda konuşacağız arkadaşlar. Şu anda esas konumuz kılınç, yay ve zırh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kılınç çok iyi. Aynı zamanda kılıncın critical hit özelliği var. Bu nasıl bir özellik? Vurduğunuz anda işte gördüğünüz gibi birdenbire critical hit ile vuruyor ve bu da aşırı büyük bir hasar verebiliyor.
Bunu kaldırmak için seviyeler lazım. Seviye atlamamız gerekiyor. Şu anda 2981. Seviyeyim. Ve bu seviyeye gelmek için çok oynamak lazım arkadaşlar. Şimdi nasıl iyi bir Minecraft Dungeons oyuncusu olabilirim? Şu anda elimde gördüğünüz kılıçla iyi bir oyuncu olabilir miyim? Bence bu soruya cevap evettir. Çünkü bu kılıç gerçekten çok güzel, çok hızlı ve çok güçlü bir kılıçtır arkadaşlar. Ve biraz seviye kaldırmakla bu kılıcı daha da güçlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hasar gücü bayağı fazla. 1 milyon 862 bin 188'e kadar kalkabiliyor. Fakat eğer critical hit olursa gücü daha da artır. Mesela 9 milyon 154 bin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bayağı seviyesi kalkabiliyor. Yani tavsiyem şu kılıçtır. Ve aynı zamanda tavsiye edebileceğim bir tane kılıç var. Starless Knight. Bu kılıcı nerede bulabiliriz? Öncelikle şu konuya gelelim. Starless Knight Minecraft Dungeons'ın en güçlü kılıçlarından biri. Hızı ne kadar da az olsa çok güçlü bir kılıçtır arkadaşlar. Bunu sizinle savaşarak da gösterebilirim. Gerçekten çok güçlü bir kılıç. Ve eğer seviyesini yükselterseniz daha da güçlü olabilir. Ben de şu anda böyle seviye yükseltmişim. Ve şimdi bu kılıcı nerede bulabiliriz? Bu kılıcı DLC'de bulabiliriz arkadaşlar. DLC paketi almamız gerekir ve bende de DLC'ler var. Bu kılıcı biz End Wilds'da bulabiliriz arkadaşlar. Fakat sadece burada değil, aynı zamanda Ancient Hunt'ta da bulabiliriz. Doğru, ben burayı hiç oynamadım, doğrusunu söylemek gerekirse. Fakat şu anda birkaç bölüm sonra sizinle bunu da oynamak isterim, Ancient Hunt'ı. Bu da çok zorlu bir görevdi. Aynı zamanda Tower var arkadaşlar. Tower'da da bulabiliriz Starless Knight'ı. Her defasında farklı farklı silahlar, farklı farklı zırhlar veriyorlar. Bu yüzden bilmek olmuyor. Fakat bazen Starless Knight da veriyorlar. Yani bu kılıç çok nadir bir kılıç. Unique. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Very powerful combo. Bu kılıcın genel olarak gücü çok fazladır. Şimdi ise size korkuluk üstüne gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8 milyon 845 bin. Kılıcın yavaşlığını kaldırmak için birkaç artefakt kullanabiliriz. Fakat bu videonu gelen defa size göstereceğim. Gelen videoda konu hakkında sizinle konuşacağım. Starless Knight çok süper bir kılıçtır. Bunun bir tane benzeri de vardır. Bu benzeri bayağı rahat bulunan bir kılıç. End DLC'sinde bulabilirsiniz. İşte Obsidian Claymore. Evet arkadaşlar, bunun da hasar gücü çok fazladır. Bu genellikle unique olarak verilmez fakat bazen unique de olabilir. Mesela bendeki unique şu anda ve hiçbir şeyi farklı değil. Mesela power Aynı gördüğünüz gibi Speed de aynı arkadaşlar. Area da aynı arkadaşlar. Sadece yükseltmeler farklı olabilir. Şimdi bu upgrade olmuş versiyonu. İsterseniz de bir de bunu test edelim. Bu Starless Knight'a bakınca biraz ince kılıç arkadaşlar. Fakat hiç fark etmez. Her şey aynı, gücü falan. Mesela benim yükseltmemde yandırmak var. Yani bu kılınca ait. Fire Aspect gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu yüzden şu anda korkuluğumuz yanıyor. Yine yanmaya başladı. Bu kılıç da gördüğünüz gibi aynı hızda ve aynı güçte vuruyor. Hatta daha güçlü vurdu. Çünkü bunda critical hit yükseltmesi var arkadaşlar. Ve bu da çok önemli bir yükseltmede. Tavsiye edeceğim kılıçlardan en önemlisi Obsidian Claymore ve Starless Knight. Fakat Starless Knight daha iyi diye düşünüyorum. Daha havalı bir görünüşü var. Evet. Diğer en iyi kılıçlardan biri Elmas Kılıç. Herhalde Minecraft'tan biliyoruz. Fakat bu Minecraft'taki ile aynı değil. Power, Speed neredeyse aynı. Area da onlardan biraz aşağıda ve buna da bazı yükseltmeler yaptım arkadaşlar. Elmas Kılıç da unique'lerden biri arkadaşlar. Yani bunu bulmak zor biraz. Ama o kadar da zor değil. Mesela bunu nerede bulabilirsiniz? Şöyle söyleyeyim. Bu daha çok karmaşık yani. Birçok yerde bulunabilir. Birçok yerde bulunabilir derken yani mesela farklı farklı yerlerde bulunur genel olarak. Elmas kılıç da çok iyi bir silahtır arkadaşlar. Ve eğer yükseltme yaparsanız tabi max'a kaldırabilirsiniz ki bunun için seviyeye ihtiyacınız var. Eğer yükseltirsiniz o zaman elmas kılıcınız çok güçlenebilir. Mesela 1 milyon 909 bin 937 hasar veriyor. Şimdi bunu bir test edelim. Aynı zamanda kılıcın hızını da test edebiliriz. O kadar hızlı değil ama yine de iyi bir kılıç arkadaşlar. Çok iyi bir kılıç. Hasarı çok iyi. Fakat hız açısından çok da iyi bir kılıç değil arkadaşlar. Hasar konusunda Starless Knight ile karşılaştırırsak elbette Starless Knight onu geçiyor fakat hız konusunda aşağı düşüyor. Area konusunda yine onu geçiyor. Yani Starless Knight elmas kılıca bakarken biraz yani daha iyi bir kılıç. Elmas kılıç fakat hiç kötü değil arkadaşlar. Şimdi diğer göstermek istediğim silahlardan biri elmas kazma arkadaşlar. Neden elmas kazma? Elmas kazmanın her ne kadar hızı az olsa da gücü çok fazladır arkadaşlar. Aynı zamanda vuruşu da çok iyidir. Doğru, hızı az olsa bile yine de çok iyi bir silah arkadaşlar. Bu da nadir tapılan, nadir bulunan bir silahlardan arkadaşlar. Unique gördüğünüz gibi. Unique. Aynı zamanda bu upgrade olunmuş versiyonu. Ve eğer bunu da yükseltirseniz çok iyi bir silah haline gelebilir. Peki ya bunu nerede bulabilirsiniz?
Bu konuya geldiğimizde elmas kılıçla neredeyse aynı, yani bazı yerlerde sıkabilir. Bunu tam olarak konumunu verebilmem. Çünkü bu biraz karmaşık bir silah ve bulunması zor bir silah arkadaşlar. Şimdi ise elmas kılıcın gücünü test edelim. Gördüğünüz gibi 4 milyon hasar veriyor arkadaşlar. 4 milyon 34 bin. Hiç kötü değil arkadaşlar. Güç konusuna geldiğimizde Starless Knight'tan her ne kadar aşağıda kalsa da yine de iyi bir kılıç. Fakat hız konusunda biraz daha yüksek. Area konusunda Starless Knight onu bayağı geçiyor arkadaşlar. Yine de elmas kazma yeni başlayanlar için, hatta yeni başlayanlar için değil, yüksek seviyeler için de çok iyi bir silahtır arkadaşlar. Boss savaşlarında genel olarak bu silahı kullanabilirsiniz. Çünkü yavaş bir silah ve bossların da yavaş olduğunu bilerek bu silah boss savaşlarında iyi işe yarayabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok silahlar var ve sonuncu silahımıza geldik arkadaşlar. The Beginning and the End. Bunu nerede bulabilirsiniz? Bunu öncelikle konumdan başlayalım arkadaşlar. Çünkü bunun konumu biraz böyle rahat. Doğru bulunması biraz zor olsa da yine de konumu dakik olarak biliyoruz. End DLC'sinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha doğrusu Echoing Void. Peki ya tam olarak konum? Tam olarak konum verirsem Broken Citadel, yani sonuncu boss'la dövüştüğünüz yerde bulabilirsiniz. Bunun bir benzeri de Void Touch Blaze'dir. Fakat onlar yani rahat bulunabilen kılıçlar. Fakat The Beginning and the End biraz zor bulunabilen kılıçlar arkadaşlar. Özelliklerine geldiğimizde ise ben yine buna yükseltmeler yaptığım için mesela Shockwave yükseltmesi var arkadaşlar. Bu da çok iyi bir yükseltmedir. Powerful gördüğünüz gibi. Chains yani zincirliyor arkadaşlar. Çok iyi bir yükseltmedir. Mesela birkaç tane mobla dövüştüğünüzde birkaç tane mobu zincirliyor ve onları birbirlerine bağlıyor. Böylelikle hareket edemiyorlar. Ve Swirling arkadaşlar. Bu da powerful bir yükseltmedir. Ve hasar konusuna geldiğimizde 2 milyon 268 bin 50'ye kadar hasar verebilir. Güç, hız, area neredeyse birbirlerine benziyorlar fakat area biraz aşağı. Ve şimdi ise test edelim. Gördüğünüz gibi maksimum 2 milyon 979 bin veriyor. Ben de şu anda bunda critical hit yükseltmesi olmadığı için birdenbire çok yüksek hasar vermiyor arkadaşlar. Ve Starless Knight'la karşılaştırırsak Bayağı aşağılara düşmüş. Starless Knight'la karşılaştırırsak gücü az fakat hızı yüksek ve bu da çok iyi bir silah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Gelen videolarda görüşmek üzere. Bu videoda sizlerle birlikte silahlar hakkında konuştuk ve bu 5 silahtan birini kullanabilirsiniz. Tabi bu ilk başlayanlar için değil, profesyoneller için bir silahlar ve bu silahlar çok iyidir, çok yararlıdır. Benim en önemli tavsiyem size Starless Knight olacak. Çünkü Starless Knight'ın inanılmaz bir gücü var. Ve bu güç sayesinde boss savaşlarında çok güzel öne gidebilirsiniz arkadaşlar. Boss savaşlarında zorlanmadan savaşabilirsiniz. Starless Knight benim en önemli tavsiyem. Ve bu kılıç çok iyi bir kılıç. Gördüğünüz gibi 8 milyon hasar veriyor. Evet arkadaşlar, gelen videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.